YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
Öyle bir dalmış ki hayallere, Elif bizi hiç duymuyor. Büyüyünce pilot olmak, gökyüzünde uçmak istiyor. Öyle bir dalmış ki hayallere, Elif bizi hiç duymuyor. Büyüyünce pilot olmak, gökyüzünde uçmak istiyor. Peki ya sen, ya sen, ya sen ne olacaksın büyüyünce? Bir rüyan var mı Elif gibi senin de? Peki ya sen, ya sen, ya sen ne olacaksın büyüyünce? Gerçek olur belki günün birinde.
Tosbik, nereye? Hı? Rüyaymış. Tosbik, Tosbik'im, neredesin?
Niloya. Ah Ayşecik, sen daha küçücüksün. Kedicik diyemiyorsun ama onu çok seviyorsun. Ah Ayşecik, sen daha miniciksin. Tosbiş diyemiyorsun ama onu çok seviyorsun. Hiç merak etme, sana öğreteceğim. Bak hepsinin tek tek resimlerini çektim. Onların adını sen de bileceksin. Büyüdükçe daha çok seveceksin. Sen hiç merak etme, yine öğreteceğim. Bak hepsinin tek tek Resimlerini çektim. Onların adını sen de bileceksin. Büyüdükçe daha çok seveceksin.
YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
Bir hayvan gördüm bahçede. Koşun gelin çabuk abi Mete. Gelin bakın ne kadar değişik. Aa, yok. İşte şimdi yine orada. Bana bakıyor tam karşımda. Abimle Mete gelince yanıma. Aa, yok. Hem bana bakıyor orada, sonra yok oluyor ortada. Bir görüyorum bir göremiyorum. Şimdi yine yok, bu nasıl hayvan? Hem bana bakıyor orada, sonra yok oluyor ortada. Bir görüyorum bir göremiyorum. Şimdi yine yok, bu nasıl hayvan?
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Yaprakların rengi solmuş, ağacım hasta mı olmuş? Rüzgarlı havada üşüttün tabii. Ne güzel doktor ayağına geldi. Yaprakların rengi solmuş, ağacım hasta mı olmuş? Rüzgarlı havada üşütmüşsün. Dert etme, doktor ayağına geldi. Üzülme tatlı ağaç, bak doktorun geldi. Seni iyileştireceğim, eskisinden de daha iyi. Üzülme tatlı ağaç, bak doktorun geldi. Seni iyileştireceğim, eskisinden de daha iyi.
YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
Babam bana çok güzel bir araba yaptı. Kemerimi taktım, gaza bastım, tosbişimi geçtim. Mete'yi de belki geçebilirim. Babam bana çok güzel bir araba yaptı. Kemerimi taktım, gaza bastım, balıkları geçtim. Mine'yi de belki geçebilirim. Yarış başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanırsa kazansın. Çok eğlenceli olacak.
Yarış başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanırsa kazansın. Çok eğlenceli olacak.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın. Nereye Tosbik? Nereye?
Buldun mu? Hadi nerede?
İşte burada.
Canım kaplumbağam.
Benim Tosbik'imle arkadaş olmuşlar. Beraber oyun oynuyorlardı. Mete, yoksa yine ağlayacak mısın?
Hayır, ağlamayacağım.
<laughs> Hadi o zaman hep beraber oyun oynayalım.
Yakalamaca. Hadi yakalayın bakalım beni.
Dur, kaçma.
Tut onu.
Yakalayacağım seni.
Hadi koş bakalım.
Görürsün, yakalayacağım.
Hadi yakala. Ne oldu?
Yakalayacağım seni.
Yakalayamıyor musun yoksa?
Hadi yakala Niloya.